Gavs Hazretleri 97, 98'de de sol bacağından menisküs ameliyatı oldu. Beykoz'daki hastanede çıktı. İşte biz de girdik odası ameliyattan sonra hasbelkader. Yanaklar böyle pes pembe, lastakesi takmış bizim Hayrettin abi gibi. Ağladı Sofi de orada öyle görünce Gavs Hazretleri yakıştıramadı ki koca dağ Gavs Hazretleri orada ameliyat olmuş bir yatakta böyle yatıyor. Sakın ağlamayın dedi. Söz hepimiz cennete gireceğiz dedi. Durdu, erkek sözü ha dedi. Bütün sofiler Allah'ın izniyle cennete girecek. Erkek sözü dedi. Ama sofilere zopa var biraz dedi. <laughs> Biraz sopa var dedi. Ama söz dedi. Onun için arkadaşlar öyle güzel bir yerdeyiz ki. Şimdi düşünsene böyle güzel bir Allah Azimüşşan Allah bizi cennete koymayı dilemeseydi. Ha böyle Allah da olsa bizi buluşturur muydu? Ha burada bizi buluşturur muydu? Alnımızı secde koyar mı zannediyorsunuz? Şimdi insan diyor ki adam namaz kılmaya namazı bıraktı. Şey gidi Allah onu bıraktı. Farkında değil. Sofi virt çekmiş de ben virdi bıraktım kurbanım. Lan sen bırakmadın. Allah seni bıraktı Allah. Onun için aklımıza başımıza alıp Cenab-ı Allah'ın bizi her an gördüğünü hiç unutmayacağız. Allah bizi her an görüyor. Her şeyimizi görüyor. Yapacağımız, yapmak istediğimizin niyetimizi, niyetimiz artık niyeti. Allah Azimüşşan zorluk mu haşa var? Onun için Hacı abi dikkat etmemiz lazım. Artık bak yaşımız, hepimizin yaşları orta yaşın üstünü bırak. Gitmeye hazırlıklar başlaması lazım şimdi yani. Şimdi buradan gitsek menzile giderken bile yanımıza işte bir tane don, atlet, bir tane pijama bir şey alıp gidiyoruz da bir iki günlük yola. Sen çıkın bilir misin dedi Gavs Hazretleri bana. Biliyorum sultan dedim. Nereden biliyorsun sen de çıkını? Ben dedim köy çocuğum sultan dedim. Köyde tarlaya giderken fındığa biz de koyarız çıkınımıza bir tane kuru ekmek, biraz da işte helva. Yemek yemek. Hah o dedi. Her sofinin dedi bir tane çıkını olması lazım dedi. Bu çantaya, torbaya bir tek salih ameller giriyor. Sofi Allah Azimüşşan'la hep böyle bir aşk muhabbet içinde olması lazım dedi. Sizin o çok köyler var dedi Gavs Hazretleri. Gideceksin dedi köyün muhtarına. Diyeceksin bu köyde kimsesi olmayan kimse var mı? Nene var mı? Dede var mı? Yaşlı var mı? O var mı? Bu var mı? Ben biliyorum ki her yerde var dedi Gavs Hazretleri. <laughs> Hacı Ali dedi. Ben biliyorum her yerde var dedi. Sen şimdi gitseniz orada biraz dedi şeker alsanız, bir tane çay alsanız, bir tane püsküvit koysanız çantaya da gitsin ona halini hatırını sorsanız, onu bir yıkasanız, onun ilaçları varsa ilacını alsanız, cebine bir 100 lira koysanız, her hafta o gün gitseniz, Cenab-ı Allah meleklerine der ki gördün mü kulumu der dedi. Allah o kulla övünür. Hah bu işte o çıkına girer. Bu amel dedi. Bunu sırf Allah için yapacaksın dedi. Faraza dedi o adam sana da istemese, kovsa, atsa, sövse senin derdin onunla değil ki dedi. Senin derdin yaradanla dedi. Onu Allah yaratmamış, yaratmış. Bitti. Onu Allah hatırı, onun hatırı yok. Boş ver onun hatırını dedi. Biz ne yapalım da Allah'ın gözüne girelim? Dert bu.